Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fırat Özmen. Bu videoyu birazdan izleyeceğiniz görüntüler için bir açıklama videosu olarak çekiyoruz. Şu an ben bu videoyu çekiyorsam ve siz bu videoyu izliyorsanız bunu yanımdaki bu iki kardeşime borçluyum. Kendileri resmen benim hayatımı kurtardılar. Birazdan izleyeceğiniz görüntülerde de bunu göreceksiniz, anlayacaksınız zaten. Biz Sahra'yı çok farklı biri bekliyorduk. Fotoğraflarda gördüğünüz gibi biri bekliyorduk. Sahra beklediğimizden çok farklı bir kişi çıktı. Bunu da kardeşlerim anlamışlar. Ben anlayamadım, hani ne bileyim fark edemedim. Onlar daha bizim birazdan izleyeceğimiz röportaj videomuzda bile fark etmişler. Sonra olanları kameradan falan izlemişler. Bizim mekanımızın güvenlik kamerasından. O şekilde geldiler. Nasıl oldu şimdi kardeşim? Sen anlat biraz da.
Yani abi, ilk önce Sahra geldiğinde biz çok farklı kişi olarak bekliyorduk. Hani sonra bu kılık değiştirme falan muhabbetleri bizi iyice hani inandırtmadı açıkçası. Sürekli bir şüpheyle baktık.
Şimdi şöyle, ben Emir'i aradım. Emir'e mum sordum mekandan. Emir'e mum sorduğumda aslında bir pot kırdım. O pot aslında benim hayatımı kurtardı, o kırdığım pot. Emir'e mumu sorarken ablaya seslendim. Emir de bundan şüpheleniyor. Telefonunu açıyor. Bizim mekanın kameralarına, güvenlik kameralarına bağlanıyor. Bizim burada olduğumuzu görünce buraya gelme gereği duyuyorlar. Zaten birazdan izleyince göreceksiniz. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sen nasıl oldu? Direkt ben sana mumu sorunca mı yani baktın?
Yani ben önce mumu söyledikten sonra telefon 1-2 saniye kapanmadı. O sürede de İlker'le beraber abla dediğini duyduk. Sonra bir kendi aramızda konuştuk. Güvenlik kamerası aklımıza geldi. Telefona bağlamıştık ya. Ondan bakalım dedi İlker.
İyi ki de bağlamışız abi o gün onlara.
Yani iyi ki de bağlamışız. Normalde çocuklar abi bize güvenlik kameralarını bağla, arada dükkanı izleyelim falan diyorlardı. Ben yok diyordum. 2 hafta önce onların telefonuna da giriş yaptım kamera sistemini. Yani şu anda aslında o 2 hafta önce yapmış olduğum hamle bile kurtardı yani beni şu an. E anlat kardeşim, devam et.
Kameradan baktıktan sonra ablayla sen içeriye girdiğini gördük. Sonrasında İlker'le hemen karar aldık, yani biz de gidelim en azından yanında olalım diye. Sonrasında bir geldik, yani belki 2-3 dakika geç kalsak yüksek ihtimal daha kötü şeylerle karşılaşabilirdik.
Belki de.
Yani şöyle, o gün stüdyodayken ben bayağı bir işkillendim zaten. En son eve gideceğini söylediğinde de açıkçası ben inandım. Sonra bu kamera olayları çıkınca dedim Emir'e gitmemiz lazım yani. Ters bir şey var dedim yani. İyi ki de gelmişiz bu arada.
Yani kardeşlerim iyi ki varsınız. Biz artık sadece birer arkadaş, birer iş arkadaşı veya birer video arkadaşı değil, birer can kardeşiyiz. Gerçekten hani bu gördüğünüz adamlara can borçluyum. Zaten bundan sonrasını videonun içerisinde izleyeceksiniz ve bu görüntülerin çoğunu arkadaşlar özel izin alarak paylaştık. Bu yüzden bu kadar geç kaldı. İzleyelim hep beraber, görelim.